Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Terazi Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Terazi Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz, yaşantımızda neler olacak, neler bitecek hepsine bakacağız. 8 kartta bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Terazi Burcu arkadaşlarım, her şey gönlümüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım ki ilk kartımız Kupa Dokuzlusu. Şöyle söyleyeyim, sevdiklerimizle beraber olacağız. Kalabalık bir ortamda olacağız. Mutlu, huzurlu olacağımız bir dönem olacak. Hayat hoş yönlerini tekrar tekrar bize gösterecek arkadaşlar. <clears throat> Hatta şunu söyleyeyim. İstek ve taleplerimizin nasıl gerçekleştiğine biz bile şaşıracağız. Sadece ölçüyü kaçırmamamız gerekiyor. Ölçüyü kaçırdığımız takdirde hoş olmayan durumlarla karşılaşabiliriz. Hani her istediğimiz oluyor diye atımızı istediğimiz yöne koşturmayalım. Ama mutlu, huzurlu bir dönem olacak bizim için. İkinci kartımız Değnek Kraliçesi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kripto paranız varsa ya da sanal paranız varsa çok yatırımlarınızın zirvede olacağını söyleyeyim. İlk olarak bununla başlamak istedim. Değnek Kraliçesi manevi gücümüzü sağlayamadığımızı, eleştiriye ve beğenilmemeye açık olmadığımızı söylüyor. Bu yüzden kendimizi biraz törpülemeliyiz. Enerjimizi hayattan zevk alacağımız olaylara verme zamanının geldiğini söylüyor ki böylelikle daha mutlu olabiliriz arkadaşlar ve ne istiyorsak hayatta kendimize güvenmemiz gerektiğini sakın unutmayın ve bu şekilde imkansızı bile başarabiliriz. Kendimizdeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil, hayatımıza yön vermek için kullanmalıyız. Bunu da söylüyor bize. Küçük ama etkili düşmanlarımız var. Bunlara çok dikkat etmeliyiz. Çünkü bir tarafımız yükseliş, bir tarafımız uçurum. Eğer düşmek istemiyorsanız düşmanlarınıza çok dikkat edin. Aynı zamanda bir elimizde değneğimiz, diğer elimizde ayçiçeğimiz. Mücadelelerimizin, emeklerimizin karşılığını sonuna kadar alacağız ki bir sonraki kartımız zaten değnek kralı, zirvede olacağımızı söylüyor. Tek bir engelimiz kaldı. Bunu da kolaylıkla aşacağız. Hayatta en önemli 3 noktayı belirleyip bir an önce harekete geçmeyi de sakın ola unutmayın arkadaşlar.
Tılsım ası, hayatın bize sunmuş olduğu olanaklardan sonuna kadar faydalanmamız gerektiğini ve bunun için her şeyi yapmamız gerektiğini söylüyor bize. Sabrımızla emeğimizi birleştirdiğimizde inanılmaz bir güç ortaya çıkacak. Her şeyden önemlisi iş, mal ve mülk sahibi olacağız arkadaşlar. Bunlar gerçek sonuçlarla çözümleneceğini söylüyor Tılsım ası bize. Maddi olarak çok güzel bir geleceğin, çok güzel bir dönemin başındayız. Bunu çok iyi değerlendirmeliyiz. Emekle sabrımızı çok iyi birleştirmemiz gerekiyor. Şöyle düşünün, bir fırtına kopacak hayatımızda. Bir okyanusta gemilerimiz var, bir fırtına kopacak. Bu fırtınadan hani emeğimizin, sabrımızın gücüyle çıkacağız ve sonunda kazanan biz olacağız. Bir tek bizim kahkahalarımız ve bir tek bizim gemimiz ayakta kalacak. Sabrımızla emeğimizi birleştirirsek. Burada görüyorsunuz sirvedarlar var. Bir dar geçitten geçiyoruz. Bundan sonrası her şey bizim için yükseliş olacak arkadaşlar. Maddi anlamda gerçekten her istediğimiz olacak. Değnek onlusu. Gördüğünüz gibi bir çiftçi arkadaşımız var. Bütün değnekleri, sorumlulukları, mücadelelerini hepsini almış. Yavaş yavaş ilerliyor. Niye? Bütün sorunlarını yüklendiği için. Bu yüzden kendinize gereğinden fazla yüklenmemelisiniz. Üzüntülerinizi reddetmemelisiniz ve yorgunluğunuzu kabul etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hayattaki risklerle karşı karşıya gelebiliriz. Bu dönemde bu dönemi büyük bir sakinlikle atlatmamız gerektiğini de söylüyor bize. Kartımız ve becerimizi, hassasiyetimizi bu yönde kullanmalıyız. Daha az yorulmak için neyin önemli, daha az önemli, daha çok önemli olduğuna karar verip hani bir sıralama yapıp ki en önemli 3 noktayı belirlersek bizim için daha iyi. Bu şekilde hayatımıza yön vermemiz gerektiğini söylüyor. Gördüğünüz gibi bütün sorumlulukları yüklenirsek ne önümüzü görebiliriz ne de yolumuza devam edebiliriz arkadaşlar. Ve her şeyden önemlisi hayır demeyi bilmemiz gerekiyor çevremize karşı. İlişkinizde bütün yük sizin omzunuzdaysa partnerinize konuşmalı, biraz yük almasını istemelisiniz ya da bütün yük partnerinizdeyse biraz sorumluluk altına girmeniz gerekiyor, yoksa bir bitişe neden olabilirsiniz. İş hayatınızda da işgüzarlık yapmıyorsunuz. Sadece kendi üstünüze düşen işleri yapıyorsunuz arkadaşlar. Onun dışındaki her şey sizi fazlasıyla yoracaktır. Bunu da sakın unutmayın. Hem ruhen hem fiziken dinlenmeye ihtiyacımız var. Bunu kesinlikle yapıyorsunuz. Evet Terazi Burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım, Tarotçu Geldi Hanım diye. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerimiz geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa İster yıldız ister tarot falıyla sizlere söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. <clears throat> Gelelim bir sonraki kartlarımıza. Tabii bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kılıç Kralı. Savaşımızı verdik, mücadelemizi ettik. Ne gerekiyorsa hayatımızda yapmamız gereken yaptık ve zirvede çıktık, oturuyoruz arkadaşlar. Önümüze bakıyoruz ve ne olursa olsun gardımızı düşürmüyoruz. Bunu sakın unutmayın. Özellikle konum sahibi ya da yüksek rütbe sahibi birinden, hani iş hayatınızda olur, aşk hayatınızda olur, çalıştığınız yerdeki müdürlerinizden olur. Ne istiyorsanız sizin için gerçekleştirecekler. Ama ölçüyü kaçırmayın sakın, bunu da söyleyeyim. Terfi mi etmek istiyorsunuz? Sizi alıp hop buradan hop buraya koyacaklar arkadaşlar. Hayatta ne istiyorsanız bir kişiliğinin konum sahibi, hani otoriter sahibi biri tarafından gerçekleşeceğini de söylüyor bize Kılıç Kralı. Ama mücadelemizde zirveye çıktık diye, her şeyi sorunsuz bitirdik diye ya da her istediğimiz oluyor diye sakın ola gardınızı düşürmeyin. Yoksa olumsuz sonuçlarla karşılaşabiliriz. Gelelim bir sonraki kartımıza. Ki özellikle iş hayatınızda, bunu da söylemeden geçmeyeyim, istekleriniz gerçekleşecektir. Bu da biri aracılığıyla olacak arkadaşlar. Değnek ası. Arkadaşlar güneş kartından gelen sonra gelen enerjisi en yüksek karttır. Bu yüzden moralinizin çok ama çok yüksek olacağı bir dönem olacak arkadaşlar. Yaşamınızda gerçekleştirmek istediğiniz olaylar için ilk adımlarınızı atacaksınız. Hedeflerinize ulaşmak için yeteneklerinizi göstermeniz gerektiğini söylüyor ki kendinizdeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil, hayatınıza yön vermek için kullanmanız gerektiğini de zaten söyledim. Ve bu fırsatları en iyi şekilde değerlendirmelisiniz. İlişkilerinizde de canlılık ve yoğunluk yaşayacaksınız arkadaşlar. Bir el tarafından hem parada hem de mücadelelerimizde yardım alacağız. Yeter ki ölçüyü kaçırmayalım. Her istediğimiz tek tek gerçekleşecek. Aşk hayatımızda da, iş hayatımızda da, parada da. Gelelim bir sonraki kartımıza. <clears throat> İmparator kartı. Arkadaşlar bir elimizde asamız, diğer elimizde narımız, birimiz bin olacak. Hiç merak etmeyin. Karşı dağları görüyorsunuz. Bizim tahtımız da başka bir zirvede ama ortada büyük bir boşluk var. Bu yüzden alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Özellikle aklınızdaki projeleri gerçekleştirmek için yoksa hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim size. Aynı zamanda uzun zamandır beklediğiniz ya da gerçekleşmesini istediğiniz olayların gerçekleşeceğini müjdeliyor kartımız bize.
İlişkinizi gerçek temeller, sağlam temeller üzerine oturtturmalı ve bir an önce hayatınızda ne istiyorsanız harekete geçmeniz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Olayların seyri her ne kadar bizim istediğimiz gibi gitse de boşlamıyoruz, savsaklamıyoruz, tüm enerjimizle yolumuza devam ediyoruz. Aşk hayatımızda daha net kararlar vereceğimiz bir dönem olacak bizim için. Bu iş hayatımız ve para konusunda da geçerli arkadaşlar. Bu yüzden etrafınıza çok iyi bakmalı, olayları görerek ve bilerek yorumlamanız gerekiyor. Böyle hayal kurarak aman böyle olur nasıl olsa demeyeceksiniz. Kesin böyle olmalı, kararım bu yönde ve bu yönde gitmeliyim gibisinden hareket etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Gelelim bir sonraki kartımıza. Ve son kartımıza. Asılan adam. Arkadaşlar, mücadelelerimizle başa çıkmak için lütfen bakış açınızı sonuna kadar değiştirmeyi sakın unutmayın. Buradaki asılan adam bir cezadan dolayı değil, tamamen bilgelikten dolayı ki biz görüyorsunuz yavaş ilerliyoruz, önümüzü göremiyoruz. Bu yüzden bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Eski alışkanlıklarınızdan vazgeçerek hayatı daha değişik görmeye başlayacaksınız. Hapşıramadım, pardon. Aynı zamanda açığa çıkaramadığınız duyguları bastırmaktan vazgeçmeniz gerektiğini söylüyor ve şapkanızı önünüze koymalı. Süregelen yaşantınızda neler olup neler bittiğini tek tek gözlemlemeniz gerekiyor. Çünkü küçük ama önemli detayları atlıyoruz arkadaşlar. Bu küçük ama önemli detaylar bizim hayatımızı yanlış yönlendiriyor. Bu yüzden bu küçük ama önemli detayları bulup değiştirip yeni planlar yaparak hayatımıza yön vermemiz gerekiyor. Özellikle ilişkilerinizde bakış açınızı değiştirmeniz şart arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Şöyle düşünün. Gidiyorsunuz, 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 yol bitmiyor. Bunun nedeni yanlış yolda olmadığınız değil, farklı bir yol olması, farklı yollar da var. Bu yollara gitmemenizden kaynaklanıyor arkadaşlar. Sonuç hani bildiğiniz yol değildir bazen. Başka yollara sapmamız gerekiyor ki biz teraziler bir şeyi tutturduğumda hep aynı şeylerden yapmak isteriz. Hep aynı yoldan gitmek isteriz ama biraz farklılık hayatımıza getirmek zorundayız. Bunu da sakın unutmayın. Aksi takdirde hep yavaş ve önümüzü görmeden ilerleyeceğiz. Evet Terazi Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram hesabından da bana ulaşabilirsiniz. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından sizlere söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.